Selam, herkese merhaba, ben Beyzabeth. Bugün yeni bir ürün denemesiyle karşınızdayım. Karşımızda ne var? Karamelize beyaz çikolatalı gene bir bisküvi. Eti Golden bu sefer. Hadi deneyelim. Evet, şöyle hemen paketine bakalım. Bir de sarı sarı böyle çok güzel bir enerji veriyor. İçindekilerimize de bakalım. Ya, çok açamadım şurayı. Şurada bir palm yağı görüyorum, shea yağı görüyorum. Bir de şurada neredeydi o? Arpa maltı ekstratı görmüştüm. Şurada. Buğday kepeği diyor, tuz diyor. Şurada da bir sürü yağ var. Palm, ayçiçek, pamuk, kanola. Öyle. Bakalım, içinde bir sürü şey var ama acaba tadı nasıl? Biraz kötü açtım. Tatlış görünüyor. Hemen bir ısırık alıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Normalde çikolatalarında bu üstünün altında beyaz bir sütlü katman daha oluyordu sanırım ama bunda direktman sadece karamelize beyaz çikolata katmanı var. Görünen o ki. Ve tadı, şu an bir ikileme düştüm açıkçası tadı konusunda. Açıkçası ikileme düştüm gibi ama yani şöyle anlatayım. Bir de onun karamelize gofretini yemiştim. Onda bayağı bayağı o karamelize tadı alıyordum. O dolguyu alıyordum. Ya tabii ki onun karamelizesi biraz daha kavrulmuş gibiydi ama bu ona göre çok daha hafif kalıyor mesela. Yani belki diğerini çok kavrulduğu için sevmeyebilirler ama bunda da yani o beyaz karamelize çikolata, beyaz çikolatayı çok hissedebildiğim söylenemez. Bence hafif kalıyor. Bir katman var, çikolata katmanı gibi hissettiriyor. Karamelizelik üzgünüm ki yeterli değil. Daha çok o yulaflı bisküvi kısmını alıyorsunuz, burçak bisküvi kısmını. Tadı okey, tadı güzel. Ama bekleneni veriyor mu? Çok değil. Öyle. Bir de siz deneyin bakalım ne düşüneceksiniz. Ya benim düşüncem böyle. Şimdilik bu kadar. Sonra yine görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.